Temmuz ayı enflasyon rakamları açıklandı. Ekonomi programı başındaki bakanlar peşi sıra enflasyondaki yaklaşık 10 puanlık düşüşü dezenflasyon programının, yani enflasyonu düşürme programının bir başarısı olarak sosyal medyada sevinç mesajları ile paylaştılar. Şöyle enteresan bir durum var. Sevinç mesajlarının içinde dahi ekonomi yönetiminin nasıl beceriksizlik içerisinde olduğunu gösteren mesajlar da vardı. Mesela Cevdet Yılmaz dedi ki Haziran'da başlayan dezenflasyon süreci hızlanarak devam edecek dedi. Sayın Bakan'ın unuttuğu bir şey vardı. Yeni ekonomi yönetimi 2023 Haziran ayında göreve gelmişti. Biz şimdi 2024 Haziran ayından sonra enflasyon düşüşünün yaşanmasını tebrik etmemizi bekleyen bir tutum içerisindeydi. Dolayısıyla bu şekilde bir senenin nasıl boşa geçirilmiş olduğunun da itirafıydı aynı zamanda. Diğer taraftan Mehmet Şimşek bir tweet attı. Temmuz ayının aylık enflasyonunun yüksek olmasının geçici etkiler kaynaklı olduğunu söyledi. Peki Sayın Bakan'ın şunu hatırlaması gerekmez miydi? Geçici etkiler dediğiniz zamlardı. Elektriğe %38 zam geldi. Sigara, alkol, ÖTV zamları otomatik olarak yansıdı. İktidar tasarruf etmek yerine bu zamları yaparak hem zamlarla vatandaşın tüketimini zorlaştırdı, hem de vergi gelirlerini artıracağım diye enflasyonun yükselmesine, aylık enflasyonun yüksek gelmesine sebep oldu. Dolayısıyla bu iki durumu da vatandaş sırtına yükleyen gene iktidar oldu. Tasarruf yapmak yerine yeni vergilerle bütçe açıklarını kapatmayı hedefledikleri için fatura iki kere vatandaşa kesilmiş oldu.
Askılardan ekmek alıyoruz. Oradan buradan ekmek topluyoruz. Şu halimize bak. Yapanlar utansın.
Durumlar fena bir oldu. Bir emekli maaşımız var. Başka ne var? Yok. Aldı başını gidiyor pahalı. Allah merhamet versin. Başımızdakine merhamet versin.
Şimdi Şimşek Türkiye Cumhuriyeti'nin parasının başında. Para onda. Maliye Bakanı.
Mehmet Şimşek çok enteresan bir şekilde bazen sosyal medyada mesaj paylaşırken bakan olduğunu unutarak paylaşıyor. Geçen günlerde tweet attı bu vergi mecliste kabul edilen vergi paketinin sonrasında azdan az çoktan çok vergi alma politikasına geçeceklerini söyledi. Çok enteresan bir biçimde pakette çoktan çok vergi almaya dönük göstermelik hamleler olsa da azdan az almak için herhangi bir madde koyma ihtiyacı hissetmemişti Sayın Bakan. Mesela şöyle diyelim ki bu kamu özel işbirliği projelerini yapan müteahhit firmalara kurumlar vergisini artırdı ama biz gelen etki analizinde gördük ki bu 44 şirketin 37'si zaten matrah bildirmiyormuş. Matrah bildirmek şu demek, siz geliriniz, karınız olmadığı için maliyeye bildirim yapmıyorsunuz. Dolayısıyla size vergi hesaplanacak bir bildiriminiz olmuyor. Bu firmalar bildirim yapmadıkları için Kar bildirmedikleri için isterseniz %100 yapın. Çok anlamsız bir kanun değişikliği haline gelmiş oluyor. Bu çoktan çok vergi alacakları da anlamına gelmiyor maalesef. Enflasyon düştü diye sosyal medyada kutlamalar arasında baktık. Biz Haziran enflasyonunda dünyada en yüksek 3. enflasyona sahiptik. Peki enflasyon Temmuz ayı enflasyonuyla birlikte bu şeyi aşabildik mi? Hayır, gene 3. sıradayız. Yeryüzünde sadece iki ülkede bizden yüksek enflasyon var. Bunlardan biri Arjantin, diğeri Suriye. Arjantin malum zaten bizim ikizimiz gibi 2001 krizinde olsun, daha sonraki çalkantılarda olsun çok fazla IMF programları uygulamak zorunda kalan talihsiz bir ülke. Suriye zaten malum yıllardır iç savaşın pençesinde boğuşuyor. Orada zaten yoksulluğun olduğu, sıkıntıların olduğu da çok malum. Yani şöyle söyleyebiliriz, Arjantin ve Suriye'yi dikkate almazsak anakarada dünyada en yüksek enflasyona sahibiz. Bakanların ekonomi yönetiminin düştü diyerek övündüğü enflasyon rakamıyla birlikte şunu da belirteyim laf arasında, biz yıl sonunda %42 enflasyon hedefimizi tuttursak dahi dünyada sadece bir elin parmakları kadar ülke bizim enflasyonumuzdan daha yüksek olacak. Yani dolayısıyla uygulanan programın başarı ya da başarısızlığı sonuçlarına bakarak değerlendirilecekse biz 1,5 senenin sonunda dönüp dolaşıp aynı yere gelmiş gibi bir tabloyla karşı karşıya olacağız.
Salgın döneminde daralan konut arzını hızla artırarak hem inşaat sektörünü canlandırmak hem de insanımızın erişebilir şartlarda ev sahibi olmasını temin etmektir. Bu adım son dönemde ciddi şikayet konusu olan kiraların da düşmesine yol açacak.
Kiralık ev bulamama sezonu yine açıldı.
Kiralarda zamma %25 sınırı koyan o düzenleme artık yürürlükten kalktı.
Sayın Bakanların kutlama tweetlerinde bahsetmekten geri durdukları bir konu daha var. Özellikle kira artışları. Son 2 yıldır %25 ile sınırlanmıştı kira artışları. Bu sene Sayın Mehmet Şimşek'in bunun piyasa ekonomisine aykırı bir uygulama olduğunu düşünmesi nedeniyle kaldırıldı. Açıklanan enflasyon sonrasında Ağustos ayında kira kontratlarını yenileyecek kiracılar %65 tavan zamla birlikte yenileyecekler. Asgari ücretlinin hiç zam almadığı, memurun %20 zam aldığı bir ortamda, emeklinin de %20 civarı zam aldığı bir ortamda bu artışları nasıl karşılayacaklar? Bu konut krizi nasıl derinleşmeden devam edecek? Yani bunu nasıl kutlamamızı bekliyorlar? Hakikaten akıl alır gibi bir durum yok ortada. Yani şöyle düşünün, 10 bin lira kira ödeyen bir hanenin kirası 16.500 liraya çıkacak. Mesela gıda enflasyonu. Gıda enflasyonunu %58 açıkladı TÜİK. Türkiye tarihinde ne kadar ağır ekonomik krizler yaşarsa yaşasın hiçbir zaman bir gıda kriziyle karşı karşıya kalmamıştı.
Şimdi çok açık bir biçimde gıda enflasyonunun %58 olduğunu görüyoruz. Bu çok yüksek bir enflasyon. Hani dünyadaki örneklerle kıyasladığımızda ben size birkaç örnek vermek istiyorum. Diğer ülkelere baktığımızda Somali'de eksi gıda enflasyonu, Ukrayna'da eksi, Irak'ta eksi, Azerbaycan'da, Macaristan'da, Çin'de, Ruanda'da, Çekya'da, Myanmar'da ve Afganistan'da eksi enflasyon olduğunu görüyoruz. Bu ülkelerin çoğunda da otoriter yönetimler var. Ne mutlu ki bu ülkelerin otoriter liderleri halklarının gıda enflasyonu altında ezilmesini bir şekilde engelleyebildiklerini de söylemek mümkün. Bir diğer enflasyon kalemi en yüksek fiyat artışlarına baktığımızda eğitim %104 artmış, konut %98 artmış, lokanta ve oteller %70, sağlık %63 artmış. Her ne kadar TÜİK'in 61 enflasyonunu sevinerek karşılamamızı bekleseler de alt kalemlerine baktığımızda gıda, konut, eğitim gibi kalemlerin insanların hiç de yüzünü güldürmeyecek seviyelerde olduğunu görüyoruz ve sadece bize sabır telkin ediyorlar. Hani sabır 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 diye diye artık insanlarda da sıkacak diş kalmamış hale gelmiş durumda. Nereye kadar sürdürülebilir bu politika? Gerçekten ben de merak ediyorum.